Gerektiğinde sağ açığa girdik oyuna. Her yerde oynadık. Ayrılırken üzgün ayrılmıştım zaten. Ben de çünkü çok güzel şeyler yaşadım orada. İsteyerek ayrıldım söyleyemem o dönemler yani. Benim de gerçekten hakkımın verilmediği ve benim üzüldüğüm bir sürü yer olmuştu. Haksız duruma düşeceğim bir şey yapmam. Genelde yalanlar, yanlışlar bizim üstümüzden söylenir. Biz her zaman doğru bildiğimize, ben doğru bildiğimi yaptım hep. İçim rahat. En azından vicdanım rahat. Sevdiklerim biliyor gerçeği. Ben yani nedense milli takım formasını giyince bir ekstra performans veriyorum.
Evet, hakikaten öyle.
Oluyor, evet oluyor. Her gün yani Adana'ya geldiğimizden beri her gün çift idman yaptım. Beşiktaş'tayken kıkırdak yaşadım. Şampiyon oldum. Üstüne yine aynılarını söylediler. Gittim Trabzon'da şampiyon oldum.
Dorukhan Toköz, Eskişehir'den Beşiktaş'a geldin. Slovenya kampında Şamorin, bak hala unutmuyorum adını. Yerin e, röportajı yaptık. Orada şampiyonluk yaşadın. Buradaki ilk röportajını da yapıyoruz. İnşallah Adana Demirspor'da şampiyonluk yaşarsın.
İnşallah.
Nasıl bir ortam var Adana'da?
Öncelikle sıcak ortam. Hem takım içi çok sıcak hem de dışarısı çok sıcak yani inanılmaz. Dün ya da bugün yanlış hatırlamıyorsam hissedilen elli dereceydi. Hava olarak çok sıcak. Ee, insanlar olarak da çok sıcaklar gerçekten. Hem yerlisi olsun hem bu şehrin insanları olsun hem taraftarları olsun hem de oyuncular olsun. İyi bir takımımız var. Çok kaliteli bir takım zaten takım. Oyunculara bireysel olarak baktığınızda insanlık olarak da gerçekten hepsi iyi insanlar. Benim burada eski arkadaşlarım var. Semih'le Eskişehirspor'dan arkadaşım. Çok eskiye dayanıyor yani. Yusuf abiyle Trabzonspor'dan, Rahim'le genç milli takımlardan, Tayfun'la o Beşiktaş altyapısındayken ben Eskişehir'deyken oradan arkadaşız. Yusuf Sarı. Hepsi yani benim zaten eski sevdiğim arkadaşlarım. Şimdi beraber oynamak nasip oldu. Vallahi gayet memnunum. Keyfim yerinde. İnşallah dediğin gibi abi şampiyonluk nasip olur. Tabii ki kolay bir şey değil, zor bir şey ama inşallah burada da yaşarız.
Senin şampiyonluklar da hiç kolay olmadı ama.
Evet, zor oldu.
<laughs> Baktığın zaman hep bir zor şampiyonluk dönemi var.
Evet. Evet.
Sergen Hoca ile öyle bir kadro ki on üç kişiydiniz.
Evet, yakaladığımız. Evet, son maçlarda olduk zaten. Son maçta olduk yani. İnanılmaz.
Sol bek falan oynadım yani.
Oynadım, sol bek oynadım. Sol, sol bek, stoper, sağ bek, altı sekiz. Bir maç yanlış hatırlamıyorsam artık Atiba ben Josef oynadık. Ben on numarada mıydım? Öyle bir şeyler de yaşandı yani. Gerektiğinde sağ açığa girdik oyuna. Her yerde oynadık.
Nasıl bir şampiyonluktu o ya?
Çok güzeldi ya. Kutlaması da çok zevkliydi. Gerçekten çok da güzel dönemlerdi.
Hayır, insanlar şey bilmiyor. Nasıl oldunuz abi?
Abi yani gerçekten o zaman dediğimiz gibi bazı sıkıntılar yaşanmıştı takım içinde. Ee, yani herkes birbirini çok seviyordu, sayıyordu tabii ki ama hani bazı sıkıntılar derken sakatlıklar oldu, cezalılar oldu gerçekten. Gökhan abi bir ara forvet oynadı biliyorsunuz, Gökhan Töre. Rize deplasman yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yani gerçekten sakatlar oldu, başka sorunlar oldu. Öyle olunca takımda bayağı eksik kişi kalmıştık. on üç kişi, on dört kişi gerçekten dediğin gibi maçlara gidiyorduk yani. Genç kardeşlerimiz de vardı ama hep aynı oyuncu değişiklikleri, değişiklikleri, aynı oyuncular oyuna giriyor, değişiyor kendi aralarında. Gerçekten zor bir dönem geçirmiştik ama sonu çok güzel bitti Allah'a şükür.
Sonu çok güzel bitti. Fakat orada bir Sezen Aksu şarkısıyla gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Evet. Hı hı.
O gün Beşiktaş taraftarlar çok üzüldü.
Ne hissettin o gün?
Yani ben de ayrılırken üzgün ayrılmıştım zaten. Ben de çünkü çok güzel şeyler yaşadım orada. Çok güzel takım arkadaşlıklarım oldu. Hala devam ediyor. Kulüp çalışanlarıyla inanılmaz güzel bir iletişimim vardı. Hala hepsiyle konuşuyorum. Ee, gerçekten ben de hani çok isteyerek ayrıldım söyleyemem o dönemler yani. Çok mutluydum. Her şey çok yolundaydı. Ama benim de gerçekten hakkımın verilmediği ve benim üzüldüğüm bir sürü yer olmuştu. E tabii ki bu ondan sonra helallikler alındı, sorunlar konuşuldu, halledildi. Yapacak bir şey yok. Bu futbolun içinde böyle şeyler olan bir şey, olan şeyler ama ben hiçbir zaman gidip de bana bu yapıldı, bana bunlar söylendi, bana bunlar söylenip yapılmadı ya da işte bana bu sözler verildi gibi şeyler konuşmadım. Çünkü bana yakışmaz. Yani gidip bir açıklama yapsam veya yaşadığım şeyleri anlatsam eminim bana bir insan bile kızmazdı Beşiktaş'tan ayrılırken. Keza Trabzonspor'dan ayrılırken de bir insan bana kızmazdı. Ee, iki konuda da. Allah şükür benim hep alnım açık. Yani hep hep böyleydim çocukluğumdan beri. Hiç de bunu babamdan öğrendim yani. Hiç kimseden korkmam, çekinmem de her zaman kendi doğrumu yaparım. Ben biliyorum ki yanımdaki insanlar da şahittir. Doğru olanları yaptım her zaman. Sonuçlar böyle şeyler getirdi. Bugün buradayım. Halimden de çok memnunum. Burada olduğum için de çok memnunum. Geçmişte yaptıklarım için de çok memnunum. Allah'a şükür.
Sonra asıl serüven başlıyor bana göre. Tamam, Beşiktaş'ta şampiyonluk zordu. Pandemi dönemi az ama Trabzonspor'la uzun yıllar sonra gelen bir şampiyonluk var. Yani o başka bir şey bence.
Evet ya gerçekten inanılmaz güzeldi. Gerçekten yani Allah nasip eder de başka şampiyonluklar yaşar mıyız bilmiyoruz. Ben daha yirmi yedi yaşındayım. İnşallah nasip olur. İnşallah yaşarız ama gerçekten en özellerinden biridir.
İnşallah.
Benim için büyük ihtimalle en özel olacak olan odur. Çünkü o kadar sene sonra e, şampiyon olmak, gittiğim ilk senede Beşiktaş'tan şampiyonluk yaşayıp gittikten sonra, çünkü ben Avrupa'ya gitmek istiyordum. E, Avrupa'da oynamak istiyordum. Gerekli teklifler de vardı bana ama ben tam Avrupa'ya transferim gerçekleşmeden önce Trabzonspor devreye girdi. Gerçekten çok iyi bir teklif verdiler. Ben de orada çok iyi arkadaşlarım vardı. Abdullah Hoca'yla yarım kalmış bir işimiz vardı Beşiktaş'tan. Çalışmayı çok istiyordum. E, o zaman Ertuğrul Başkan e, sağ olsun Ahmet Başkan'la çok beni istediler. Ben de böyle bir karar verdim ve çok memnun oldum. Çok güzel bir sene geçirdik. İnanılmaz güzel. Arkadaşlıklarımız çok güzeldi ve yani seneler sonra gerçekten büyük puan farkıyla da performans farkıyla da şampiyon olduk. Trabzon halkının hak ettiğini düşünüyorum. Ben onları her zaman gerçekten destekler. Bütün stadı her zaman doldurdular. O yüzden hak ettikleri bir şampiyonluk oldu.
Dorukhan Toköz'le yirmi bir yaşındayken tanıştık. yedi sene önce.
Hı hı. Hı hı.
Çok tabii ki futbolcuyla arkadaş oldum. Hani abi kardeş olduk ama senin yerin hep bende çok apayrıdır. Ben bunu da herkese söylerim. Hani Dorukhan <laughs> aynen öyle.
Sen, senin için de, benim için de sen öylesin zaten.
Allah razı olsun. Yani çok düzgün bir çocuksun. Hani aileni de babanı da çok iyi tanıdığım için. Hani ben senden mesela hiçbir zaman yanlış bir hareket görmedim. Yalan söylediğini görmedim. Veyahut da bir kulüple Anlaşıyorum işte anlaşmayacağım, fiyat yükseltme. Hiç böyle oyunlara hiç girdiğine ben senin şahit olmadım. Yani parmakla gösterebileceğim, tanıyorsam mesela örnek veriyorum beş bin tane topçu, Dorukhan Toköz'dür benim için.
Allah razı olsun.
Yani Cenk Tosun'dur benim için yani. Bu futbolcular benim için çok özeldir. Burak Yılmazlar, Dorukhan Toköz'ler. Şimdi şöyle bir şey var. Trabzonspor'dan ayrılırken öyle şeyler söylendi ki. Ve birden çat diye.
Ya abi, daha kırıcı olan taraf o biraz, biliyor musun abi? Zaten ya ben gerçekten Allah'a şükür haksız duruma düşeceğim bir şey yapmam. Genelde yalanlar, yanlışlar bizim üstümüzden söylenir. Biz her zaman doğru bildiğimize, ben doğru bildiğimi yaptım hep. Benim yanımdaki çevremde, dostlarım da, ailem de hep doğru yaptığımı bilir. Yani ama insanlar genelde bizim üstümüzden yalan yanlış şeyler konuşulur. Ne yazık ki biz konuşmadığımız için bazen, biz olayın gerçeğini söylemediğimiz için, karşımıza camiaları, insanları almak istemediğimiz için, kimsenin kalbi kırılmasın diye konuşmuyorum ben. Ben hiç kimseden, yani çok kırdılar bizi.
Ama senin kalbin çok kırılmış.
Benim, ben Allah'a şükür kimseden korkmam ama kimsenin kalbini kırmak istemediğim için konuşmuyorum. Yani ben biliyorum, Allah biliyor, yakınlarım, sevdiklerim biliyor. Başkasına gerek yok zaten. Kimseye hesap vermek zorunda değiliz. Yani bizim kalbimiz çok kırıldı. Üstüne hem Beşiktaş'tan hem Trabzon'dan ayrılırken yani o kadar çok gerçeği yansıtmayan şeyler söylendi ki inanamadım yani. Allah'tan çok böyle şeyleri kafaya takan bir insan değilim. Ama yani hiç konuyla alakası olmayan, yani tamamıyla yalan olan bir sürü şey söylendi ki hani sadece şaşırdım. Gerçekten üzüldüm, üzülmedim de değil. Yani böyle değil. Gerçekten ben konuşsam herkesin beni haklı bulacağını biliyorum ama ona rağmen ben susuyorum. Ona rağmen bir sürü şeyler söyleniyor. Üzücü. Ha, ne yazık ki Türkiye'de futbol. Yapacak bir şey yok. Ben herkes hakkım helal. Bana onlar hakkını helal etsin. Hakkı olan varsa üstümde o kadar. Yapacak bir şey yok abi, futbolda var yani.
<laughs> Enteresan olan da şu. Seni tanıyan çevremdeki herkes mesela sana olayı sormadı. Mesela ben de sormadım. İkisinde de mesela Beşiktaş'ta Trabzon'da da sana sormadım.
Evet, evet, evet,
Yani ne oldu demiyorum. Ha Dorukhan kardeşim benim, Allah yolunu açık etsin.
evet.
Hep mesela böyle bir imajım varken neden böyle bir şey oluyor? Ben onu anlamıyorum.
Abi fazla dürüst olmaktan olur, dik olmaktan olur. Ben mesela bir yanlış gördüm, insanın yüzüne söylerim. Yani ne oldu fark etmez. Böyle insanların o yüzden bence biraz daha başı fazla yanıyor. Ben dürüstümdür, söylerim. Kimseden çekinmem. Bir yanlış varsa yanlış derim, doğru varsa doğru derim. Arkadaşımın hakkını savunurum. Kimseye kendime ezdirmem. Hani doğrum neyse benim nettir. Onu da söylerim, onu da yaparım. Ya genelde hep doğru olanı yaptım. Beşiktaş'tan da Trabzon'dan da ayrılırken en azından içim rahat. En azından vicdanım rahat. Sevdiklerim biliyor gerçeği. Benim yakınımdaki insanlar biliyor. Ben yine e, Trabzon'dan ayrılırken yine İstanbul'a dönmeyi düşündüm. Yine oralarda oynamayı düşündüm.
Görüştüğüm takımlar da oldu. Yurt dışından görüştüğüm takımlar oldu. En son Murat Başkan aradı. Konuştuğumuzda aralarında baktığımda gerçekten en mutlu olduğum e, vaatler Murat Başkan verdi bana. Ben de çok seve seve mutlu ola ola böyle büyük bir camiaya imza attım yani.
Peki bu teklifler arasında var mıydı İstanbul'un büyük kulüpleri? Mesela Beşiktaş seni geri istedi mi?
Ee, Beşiktaş'la ilgili bir bilgim yok ama yani tabii ki de hepsiyle bir konuşma oldu. Yani hepsiyle konuşma olduktan sonra tabii biz de kendi aramızda bir ne yapacağımızı düşündük, ne yapsak diye. Ama ben Adana Demirspor ya gerçekten taraftar olarak ben çok severim, çok beğenirim. Maçtan önce söylenilen şarkılar, maçlarda verilen destekler. Hem arkadaşlarımla konuştuğumda hem sevdiğim insanlar var. Hem de başkanımız Metin abi hepsi buradayken ben gerçekten böyle bir ortam kaçırmak istemedim. Buraya imza aldık. İyi ki de oldu.
Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Tabii e, yaşadığın sakatlıklar nedeniyle de aslında biraz da milli takımdan da uzak kaldın.
Evet.
Ki çok iyi performansların var.
Yani şöyle, estağfurullah, çok sağ ol abi. Yani şöyle, ben yani nedense milli takım formasını giyince bir ekstra performans veriyorum.
Evet, <laughs> hakikaten öyle.
Oluyor, evet oluyor. Ya ekstra konsantre mi artık? Yani her maça hepimiz aynı konsantreyle çıkıyoruz ama artık saha içinde bir şey mi oluyor bilmiyorum ama bir ekstra performans oluyor. Geçen sene ayrı kaldım formamdan. Ee, sakatlıktan dolayı. Benim yaşadığım sakatlıklar zaten normalde futbol hayatını insanı bitiren sakatlıklar. Bunlar kolay kolay futbola dönemiyor insanlar benim yaşadığım sakatlıklardan sonra. Ama ben ne olursa olsun şimdi de oynamaya başladım. Tekrar Allah'ın izniyle tekrar formayı alacağım. Zaten yavaş yavaş da almaya başladım. Sürelerim arttı. Hocamızla planladığımız gibi ilk başta on dakika, sonra yirmi, sonra otuz, sonra kırk beş diye diye yavaş yavaş zaten maçlara da hazırlanıyorum. Formamı da alacağım. Çünkü sakatlık döneminde yani çalışman gerçekten çok önemli. Ben bir de çok hırslı olduğum için ağır eşim de yüksektir. Hani elimden geleni yapıyorum. Çünkü bir sakatlığın benim futbol hayatımı bitirmesini veya etkilemesini istemiyorum. Ben ne olursa olsun eski performansımı yine yakalayacağım. Yine milli takıma gideceğim inşallah. Yine formamı alacağım. Yine her şey eskisi gibi olacak yani. Allah dağına göre kar verirmiş. Bizim de sınavımız buymuş. Bu yaşta bunları yaşayacakmışız gençliğimizden buraya kadar. Biz uğraşacağız elimizden geldiğince hayatımız boyunca profesyonel bir şekilde bakacağız kendimize.
Dediğin gibi yani bu sakatlıkların yarısını yaşayan insan futbolu bırakıyor yani. Maşallah nasıl bu kuvveti kendinde buluyorsun? Kim baba tabii ki destek veriyor, aile destek veriyor ama
Abi şöyle ya, benim şimdi iki dizde dört tane ameliyat var. İki sağda iki solda. Ee, gerçekten bir tanesi kıkırdak, zaten futbolun büyük ihtimalle en beter sakatlığıdır. Biri çapraz bağ menisküs. Bunda iki tane kıkırdak var, bunda bir enfeksiyon var. Ben çok hırs, çok inançlıyım, çok da hırslıyım. Ben yani bir de inanıyorum Allah'ın vardır bir bildiği. Bana bir dert verdiyse ben bununla uğraşayım diye. Kaldıramayacağımız yük vermezmiş. Demek ki kaldırabilecekmişim ki bana bu yükü vermiş.
Yani gerçekten iyi tedavi oluyorsun, iyi çalışıyorsun ama her şeyden önce çok çalışmak abi. Ben mesela buraya geldiğimden beri e, her gün büyük ihtimalle sabah antrenman yaptım. Her gün yani Adana'ya geldiğimizden beri her gün çift idman yaptım. Çünkü çalışman gerekiyor, kuvvetli olman gerekiyor. Bir eksiğin varsa onu tamamlaman gerekiyor. Bu hırs olduğu sürece, bu inanç olduğu sürece. Bir de ben pes etmeyi seven bir insan değilim. Alemin yüzünü yere baktırmak istemem. Dorukhan sakatlandı diye futbolu bıraktı, Dorukhan sakatlandı, performansı düştü dedirtmek istemiyorum. Beşiktaş'tayken kıkırdak yaşadım. Şampiyon oldum. Üstüne yine aynılarını söylediler. Gittim Trabzon'da şampiyon oldum. Şimdi buraya geldim. Yine sıkıntılar, yine söyleyecekler işte sakat falan. Benim için hiç fark etmez. Ben yine inanılmaz iyi performans vereceğim inşallah Allah'ın izniyle, evelallah. Yani ben yapacağım. Bu hırs bende var. Bu çalışma azmi bende var. Bu yetenek bende var. Kendime inanıyorum yani övmek için değil ama yani elimden geleni yapacağım. En azından bu futbolu bıraktığımda ya Dorukhan sen elinden geleni yaptın. Bu sakatlıkları da yaşadım. Bu sakatlık sürecinde de sonrasında da elinden geleni yaptın. İçim rahat olsun istiyorum futbolu bıraktığımda. Elimden geldiğince. O yüzden elimden gelen her şeyi yapacağım. Nereye kadar giderse.
Dorukhan, e, siz pek, pek fazla hatırlamazsınız ama bizim dönemimizin en büyük golcüsü hocan şu anda. Patrick Kluivert.
Evet.
Nasıl?
Ya bir kere çok iyi bir insan. İyi, iyi, çok güler yüzlü bir insan. Öncelikle ben böyle insanları çok severim gerçekten. Benim için çünkü önemlidir. Tabii ki iyi hoca. Çünkü bunun yanındaki yardımcı antrenörleri de çok iyi, kendisi de çok iyi. Çünkü yani büyük hocalarla çalışmış, büyük takımlarda oynamış. Yani en iyi şekilde kendi bazı şeyleri gözlemlemiştir. Bunu bize yansıtıyor. Ee, bu bizim için iyi. Tecrübelerini aktarıyor. Bu bizim için iyi. Ee, bir de gerçekten güler yüzlü iyi bir insan. O beni, yani iyi hoca olmak zor bir şey. İyi hoca olduktan sonra iyi insan olmak da zor bir şey. O yüzden ikisinin aynı anda olması, ben, benim nasibimde hep böyle insanlarla çalışmak varmış genelde. Ama yani hocamız gerçekten iyi, temiz kalpli hem de çalışkan bir insan. Bize de gerçekten iyi geliyor.
Seri atışlara başlıyoruz.
Tabii.
Eskişehirspor.
Benim aşk.
Çalıştığın en iyi teknik direktör.
Abdullah Avcı.
En iyi futbolcu. Yerli.
Çok şey olur ya. Olmaz, buna cevap vermesek olmuyor mu? Şimdi milli takımda çok sevdiklerim var. Büyük kardeşlerim var, çok iyi futbolcular, büyüklerim var, çok iyi futbolcular. Şimdi Emre abiyle, Burak abiyle, Caner Gökhan hepsiyle oynadık. İşte Beşiktaş'ta oynadığım abilerim, milli takımdaki kardeşlerim Hakanlar var, Cengiz var, Çağlar var, daha var da var. Şimdi söyleme, yakışmaz ona, ben söyleyemem.
Yabancı o zaman.
Quaresma'dır ya. Quaresma iyi futbolcu.
O kadar mı?
Ben beğeniyordum abi, iyi futbolcuydu ya.
Nasıldı antrenmanlarda falan?
Çok yetenekliydi. İyi hırslıydı abi. Hırs, hırslıydı yani. Bazı hareketleri tabii ki çok hoş değildi. Çok severim. O da beni sever. Yani sinirleniyordu, tekme atıyor. Tabii bana atamaz. Başkasına da öyle çok. Yani başkasına vuruyordu yani bazılarına.
Rakip...
O bizim, o benim yani sinirimi bozuyordu. Başka ya çok, o da sadece hırstandı yani. Nasıl top kaybederim diye vuruyordu. Çalışkandı, gerçekten çalışıyordu. Ben severim kendisini. Çok da iyi futbolcu, çok yetenekliydi yani abi.
Devam ediyoruz isimlerden Murat Sancak.
Adam. Baba.
Değil mi?
Baba. Çok iyi bir adam. Çok güler yüzlü, iyi futbolu bizi çok seviyor. Hep yanımızda sağ olsun.
Necip Uysal.
O yani abi. Abi Necip abi abi. İnanılmaz bir abi. Karakterli. Çok iyi bir adam.
Son olarak Adana Demirspor taraftarı.
Bizim taraftarımız çok iyi ya gerçekten. Yani çok muhteşem taraftarımız var. Geçen maç çok da olmadı, normaldir. Hava inanılmaz sıcaktı. Bir de hafta içi maçımız vardı. Bir de maç çok geç saatteydi ama ilk içeride oynadığımız maçta inanılmazlardı. Buraya geçen sene, iki sene önce ben deplasmana geldim. Geçen sene sakat geçirdiğim için şampiyon olduğumuz sene Trabzon'da. Büyük ihtimalle en heyecanlandığım maç zaten bizim çocuklarla da Yusuf abi de şimdi burada, onunla hep konuşuruz. En heyecanlandığım maç Adana Demir maçıydı deplasmanda burada oynadığımız. E, şampiyonluğa bir maç kalmıştı Antalya maçından önce. İnanılmaz bir taraftar desteği vardı. Gerçekten de çok güzeldi. Zaten bizi de o futbol oynattı zaten. O kadar güzel taraftar görünce deplasmanda olsa insan oynuyor. Yani gerçekten çok iyiler.
Dorukhan çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık kardeşim.
Ne demek abi. Siz de her zaman.